Öncelikle bugün 2 Mayıs 2022. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bir Bodrum yolculuğum var, seyahatim var. Bu deneyimi sizlerle de paylaşmak istedim. Bundan yaklaşık 1-1,5 saat önce İstanbul Kavacık'tan yola çıktım. Şu anda Bursa yolu üzerindeyim. Yeni paralı otoyolu kullanıyorum. Osman Gazi Köprüsü'nden geçtim. Yaklaşık 184 liralık bir ücreti vardı. Onu ödedim. Yavaş yavaş gidiyorum. Tahminimce 7,5 saatlik bir sürüş keyfi olacak benim için. Sabaha karşı 8 ya da 8,5 gibi Bodrum'a varmayı planlıyorum. Umarım siz de keyif alırsınız bu yolculuktan. Şimdi biraz bir şeyler yemem lazım.
Yaklaşık olarak 2,5 saatlik bir yolum kaldı Muğla'ya. Muğla'da Gürkan'ı alacağım. Ona küçük bir sürprizim var. O şu anda onu vlog çektiğimi bilmiyor. Kısa bir road trip atacağım ve ondan sonra onu alıp oradan Bodrum'a geçeceğim. Hava bayağı sisliydi. Özellikle Manisa ile Balıkesir arası, Susurluk arası bayağı sisliydi. Sis şimdi daha yeni dağıldı. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz.
Nature wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And when the samba played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Şimdi şunu buraya koyacağım. Bunda MacBook'um var.
Bro gel buraya, gel. Gel. MacBook 14 milyon.
Vay, ayakkabılar da yeni galiba. Şekil şükül.
Yo.
Allah Allah.
Vallahi değil.
Şunu alttan it.
Babako hoş geldin ya.
Alttan it. <laughs> Alttan it.
Aldık. Babako ya. Dominik nasıldı?
Baba. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Ağaç ettin beni, ağaç. Hadi bin bin. Boş ver. Gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Babako'yu Dominik'ten aldık, gidiyoruz.
Millet küfür ediyor şimdi sana. Lan oğlum adam bekliyor lan. Küfür edecek adam. <laughs> Çıkıştayız.
Buraları keseceğim.
Kes, dikkatli ol.
Babako anlat bakalım ya.
<laughs> Lan bizim bana bakalım. 2 saattir bekliyorum oğlum, ağaç oldum ağaç.
Dur şuraya hemen yanaşıyorum.
2 saattir bekliyorum. Nereye yanaşıyorsun? Oh, şöyle bir kendime geleyim ya. <laughs> Ay kardeşim gel öpeyim seni.
Babako!
Gel bayramlaşalım.
Dur ben de seni öpeceğim kardeşim. Bayramlaşalım bir dakika. Gel öpüyorum seni, gel. Ne haber, nasılsın?
İyidir Allah'a şükür. Senden ne haber?
Benden dedik, sağ olasın. İşte biz de geldik.
Of. Hadi devam edelim yolda.
Bodrum yolculuğu. Evet. Klasik odamız.
Furkan, bana biraz Bodrum Çarşı'yla ilgili bilgi versene ya.
Bodrum Çarşısı milattan önce. Allah ne versin. Kapalı çarşı. Kapalı çarşı genelde.
Bayramın da ikinci günündeyiz.
Evet. Kapalı çarşı genelde çantacılar Türkler yok.
İşte bak, sebzeli dönercisi Bodrum'un.
İşte orada ben genelde yiyordum. Geçen sene yediğimde çok kötüydü. Şimdi şüpheliyim.
Bir
Karşıdakinden mi yesem acaba bilmiyorum. Ya da istersen
şansımızı deneyelim.
Geçen sene yediğimde çok eti kokuyordu. Sen kokuyu alınca rahatsız oluyor musun? Ben çok rahatsız oluyorum.
Ya şöyle, bazısı gerçekten dediğin gibi ağır oluyor.
Ağır yiyor.
Ama bazısında da hiç o tadı alamıyorsun, ya almıyorsun yani. Ben herhalde yapılış şeyiyle alakalı. Oturuyoruz değil mi şeye, buraya?
Ekstra bir level olduğu için.
Oturuyoruz değil mi yine?
Burası en meşhur ama geçen sene hiç memnun kalmadım.
Geç Kardeşim anlat, seni dinliyorum.
Ne anlatayım?
Seni görüyorum. Bodrum'la ilgili uzun zamandan beri gelmiyordun. Ne düşünüyorsun?
Bodrum güzel ama çok kalabalık. Aşırı kalabalık.
Yine bir şeyi var.
Tabi bayramda kalabalık olması normal aslında ama şimdi Marmaris'e kıyasla.
Ama yine şunu söyleyebiliriz. Mekanlar full dolu, boş yer yok.
Evet.
Bayramın etkisi muhakkak olur ama herhalde yazında yavaş yavaş mevsimin sezon açıldığı buradan anlaşılıyor.
Aynen öyle. Ben aslında hiç aç değilim ha. Az bir şey yiyeyim ama ya. Gelmişken.
Bir sebzeli döner 120 lira. Ya da Gürkan ara sokaklarda bir şeyler aramak lazım.
Ağzımız
Vallahi benim bir an nefesimde hissettim gibi geldi.
ağzımız resmen. Yani
Yeah.
bak burası mesela burası bak
Evet, tamam işte burası.
güzel ya. Ben buradan görmüştüm ya.
Dur dönüşte bir şey yapalım.
Şu an ben abi ben falan yarın yiyebilirim bence. Şu anda ben azıcık yarın versin.
Tamam Gürkan, ben yiyeyim o zaman. İzin verirsen kardeşim ben yiyeyim. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Bundan sonra sahil çıkıyor değil mi? Kumsalda.
Evet.
Bak bir de yarın Alaçatı'ya bak bakalım. Hani burayla kıyaslamak istiyorum.
Alaçatı mı? Alaçatı zaten daracık sokak olduğu için göt göte yürüyeceksin.
Böyle işte.
Bekle.
Bodrum ne kalabalık arkadaş ya.
Abi işte bayramın etkisi de var büyük ihtimalle. Teşekkürler. Hayır, o ilk girişte Bodrum'un şeyi var ya, sebzeli dürüm döneri. Abi bıraksınlar Aslan Şirin dönere gelsinler.
He.
80 lira vereceğine 30 liraya mis gibi döner yiyorsun.
Evet, kesinlikle.
Beğenmedin mi sen?
Çok lezzetliydi, ben beğendim.
Aynen öyle abi. Boş versene, 80 lira 120 liraya sebzeli dürüm mü olur?
Fiyat performans olarak çok iyi.
Evet arkadaşlar, siz de Bodrum çarşıdaki girişteki sebzeli dürüm döner yerine Aslan Şirin dönere gelin. 120 liraya da 80 lira yerine 30 liraya çok güzel yiyip karnınızı doyurup çıkabiliyorsunuz. Burası değil mi şey? Karadeniz meşhur. Ne yiyelim?
Ben yiyecek yerim yok ya.
Ne yiyelim sen seç söyle.
Sen seç abi beni.
Şu ne?
Şey. Viyana'nın neydi? Yesene. Sen şeyini yemedin, dur.
Bir at bakayım ağzına, bir at bakayım ağzına. Sebastian, at bakalım.
Kaşığın düşmesin de. Çekiyor musun?
Afiyet olsun. Çok iyi değil mi?
Efsane bu.
Bence fiyat performans olarak ne kadar, 40 lira değil mi?
Bir tane de ben alayım mı?
İstiyorsan al. Ben sana dedim alayım diye, istemedin.
Aradan yiyecek. Midem bulandı ya.
Gürkan. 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 Çay var mı?
Alsana buradan da.
Geçiş noktası yok çünkü.
Abi çok güzelmiş ya. Bak yerim yok ama tıka basa bunu yiyeceğim yani şu an. Böyle bir tat yok.
Çok lezzetli. Çayı da o yüzden yanında istedim.
Efsane. Buralarda.
İşin şimdi özetlemek gerekirse abi. 1. Bodrum'a geldiğinde sebzeli döner yemek istiyorsan o ilk başta çarşı pazara girdiğin o iki karşılıklı olduğu dükkanda yemeyeceksin abi.
Evet.
O arka tarafta Ali neydi? Şiran mıydı?
Şirin.
Ali Şirin Usta'dan yiyeceksin abi. 30 lira. Ya 80 lira vermek istiyorsan, çok zenginsen, paran varsa oradan yiyebilirsin. Öteki türlü 30 lira. 30 lira gayet doyurucuydu. Hani ayran da 8 lira, 38 liraya bence güzel bir menü yapılabilir.
Aynen öyle.
Ondan sonra çıktık. Nereye gittik? Yunus Unlu Mamulleri. Meşhur Karadeniz pastanesi.
Karadeniz. Karadeniz fırını.
Orada ne yedik? San Sebastian. 40 lira. Bence değer mi? Değer.
Değer. Lezzet olarak iyi yani.
Lezzetli, mükemmel, tazecik. Zaten herkes girdi mi ilk onu soruyor. Onu alıyor. Onun dışında zaten yani Bodrum eski Bodrum. Değişen çok fazla bir şey yok.
Evet.
Yine hareketli. Yine akşam barlarıyla, katamaranıyla yine gecelere meydan okumaya devam ediyor. Senin var mı ekstra yorum yapacağım bir şey Gürkan?
Yo, sen gayet iyi özetledin. Şu an yorgunluktan ölüyorum.
Kaç adım attık?
Konuşacak dermanım kalmadı.
Kaç adım attık?
Bakayım hemen. 22.500.
Oo. Bayağı atmışız ya. Neyse arabaya da yaklaştık zaten. Şimdilik yorumlarımız bu kadar.
Gürkan kalk hadi.
Ah, ah, bugün de bebek gibi hissediyorum.
Hadi.
<laughs> Bebekler gibi uyumuşum. Ah, çok güzel.
Kalk, ötekisi yarma gibi gelip bütün kahvaltıyı yemeden hadi kahvaltıya gidelim. Hadi kalk.
<laughs>
Dün hiç horlamadın Gürkan. Mis gibi uyudun bebekler gibi. Hadi kalk.
Oh. Ben zaten horlamam ki oğlum. Asla horlamam.
Hayatta horlamazsın anasını satayım.
Asla horlamam. Yattığım gibi uyanırım. Tık ses çıkarmam.
Evet Gürkan. Dünya küçük. Dün Bodrum'daydık. Bugün Delikli Koy'dayız.
Aynen öyle.
Çeşme'den nereden baksan bir 10-15 dakika çekiyor burası.
Ünlü Delikli Koy'a geldik. Bakalım fotoğraflardaki kadar güzel mi? Merakla bekliyoruz.
Size bu deneyimi de yaşatacağız. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Hava 21 derece. Bodrum'un o rüzgarlı, serin havasından sonra Çeşme gerçekten bize ilaç gibi geldi.
Soğuk havasından sonra çok iyi geldi. Halbuki en rüzgarlı yerde Çeşme'dir hep.
Yani değil mi?
Yani Bodrum'a göre daha soğuktur, daha serindir.
Daha farklı, daha serin esmesi gerekirken Bodrum'da üşüdük.
Evet. Şaşırttı bizi. Çeşme şaşırttı. Aslında Bodrum şaşırttı bizi. Bodrum olması gerekenden çok daha fazla soğuktu. Rüzgarlıydı.
Evet, şimdi Delikli Koyun manzarasıyla sizi baş başa bırakıyoruz. Kiralık karavan. Karavan bile kiralıyorlar.
Kamp atılır buraya ya.
Tabii ki.
Kamp yapmadım. Yapacağım ya. Bir şekilde yap. Bu sene, bu sene. Merak ediyorum. Hiç merak etmiyor musun kampı?
Ya ben merak ediyorum da kampı. Hani böyle temiz alanlarda yaparım. Ama böyle ormanlık, böyle aşırı şeyde çekiniyorum abi.
Evet. Aynen.
Baksana herkes kampa gelmiş zaten burada.
Bak şu şey Privat çadırlı.
İşte Delikli Koy demelerinin sebebi de herhalde şuradaki kayalıklar.
İhtimalle öyle.
Gürkan sen şimdi burada da fotoğraf çekilmek istersin.
Bodrum'a gelmişken çekilmez misin? Sen istemez misin?
Evet, ben de bir iki fotoğraf alırım.
Ya. Anları ölümsüzleştirmek. Anları ölümsüzleştirmek demek. Anları anılara çevirmek.
Temiz deniz ama. Ama bizimkiler yine her zamanki gibi şuraya bak.
Kum bak, kum çok güzel ya.
Şuraya bak.
Çeşmenin kumu.
Rezalet.
Evet, bu rezillik var işte yani.
Bizim insanımız, toplumumuz. Şuraya bak abi, bir eşeğin hepsini koymuşlar oraya. Yazık.
Ama şöyle de bir eksik bir şey var diye düşündüm de yok abi. Çöp kutusu var sonuçta.
Şöyle çıkıyorum.
Çık.
Çok enteresan şeyler var ama bak.
Tamam. Burada şey mi var?
Delikli koy Belediyesi her yerden delik var. Bizim o Datça'daki koyun adı neydi?
Gibra.
Heh, Gibre koyundaki şey gibi çıkıyorsun. Oo, bu taraf bayağı aksiyonlu. Merdiven falan da yapmışlar. Evet, işte delikli koy. Gürkan denize girsek mi ya? Açılışı yapamadık yapamadık diyorduk ya. Ne diyorsun? Açılışı burada mı yapalım?
Ya yok abi. O çok güzel gözüküyor.
Yani ben Delikli Koy'u çok beğendim. Sadece şu manzarayı beğenmedim. Bu manzara dışında
Her şey çok güzel.
her şey çok güzel abi.
Çok bakir, çok doğal bir konu.
Çok bakir, el değmemiş. İnşallah burası böyle kalır. Ama temiz tutmak kaydıyla. Yani şu güzellik çöpleri hak etmiyor.
Kamp yapmak, çadır kurmak ve mangal yakmak yasakmış aslında. Ya burada.
Ama yasak olan her şey yapılıyor.
İnternet de çekmiyor.
Şu an gördüğümüz kadarıyla.
Hani bu arada bilgi verelim. İnternet hiç çekmiyor burada. Yani paylaşım yapmak falan isterseniz buradan bayağı bir yukarıya çıkmanız gerekecek. O zaman Alaçatı'ya. Hadi. Meşhur Alaçatı ve yel değirmenleri. Yine orada bir kalabalık ekip var. Büyük ihtimalle Arap'tır tahminimce.
Bak Alaçatı'da Alaçatı muhallebisi var. Güzel. Ama Marmaris'te Etiler Marmaris bile yok. Marmaris bile yok.
Şu anda mesela buranın hareketliliği Bodrum'un akşamı gibi. Farkında mısın?
Evet. Bodrum gündüzünü görmedik ama.
Vay, Bodrum'un bence merkezi gündüz de böyleydi. Ya gündüzü de hareketli. O yoğun şeye giriyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tabii tabii, hiç merak etmeyin.
Buralar zaten hep kumrucu. Makro Center'da ilk erik şeyi satışı başlamış. 600 liraydı.
Hadi ya.
Vallahi. Furkan sol tarafta olması lazım. Ha bak orada kırmızı şey. Giriyor muyuz?
İşin var değil mi?
Ha, sen çek.
Ha, Allah Allah. Kaan'ı bence kendime benzettim abi. Bilmiyorum. <laughs> Ben bence kendime benzettim Kaan'ı. Onun için onun yerine kendimi koyup hani şey olabilir dediğim gibi. Hani bu onunla ilgili bir şeydi gerçekten çünkü benden oluyor bazen. Anladın mı? Hani bir yere gidiyorum mesela. Ya belli zaten.